O kafirler uyarıldıkları şeye karşı mu'rid oluyorlar. İlgisiz, yüz çeviriyorlar. Onlara deniyor ki, bak şu kainata, boşuna olabilir mi? Hele bir bak şöyle, boşuna olması mümkün mü? Bir çay kaşığı bile laf olsun diye yapılmıyor. Bir hedefi var, bir görevi var, bir maksadı var. Nasıl şu kainat laf olsun diye yaratılır? Onlara böyle dendiği zaman onlar yüz çevirirler, ilgilenmezler. İlgisizlik onların sıfatıdır. Çünkü onların ilgilendiği bir şey var. Paradır, kadındır, makamdır. Onlar bütünüyle bunlara karşı ilgi duymaktadırlar. Hakikat nedir? Ona ilgi duymamaktadırlar. Onların bütün istedikleri nefsi arzularını tatmin etmektir. Yemedir, içmedir, münasebette bulunmaktır. Tek arzuları budur. O yüzden mu'riddirler. İlgisiz davranıyorlar. Halbuki imana ulaşmanın ilk basamağı ilgidir. Allah Azze ve Celle ilgisiz adama iman nasip etmez. Bütün ilgisi kadına, mala, mülke, makama, yemeye, içmeye olanlar. Kendisine hakikat anlatıldığı zaman yüz çevirenler, ilgi duymayanlar, konuyu değiştirelim diyenler. Allah bunlara neden iman nasip etsin? Allah herkese iman vermek zorunda değil. Neden bunlara iman nasip etsin? Bunlar neden böyle yüz çeviriyor, i'raz ediyorlar? Neden? Hayatlarını değiştirmeyi göze alamadıkları için. Erkek adam olsaydın hayatını değiştirmeyi göze alırdın. Erkek adam olsaydın gerekirse mesleğini değiştirmeyi göze alırdın. Erkek adam onun bunu döven adam değil. Onu bunu dövmek erkeklik midir? Hakikate teslim olmak erkekliktir. Hayatını değiştirmeyi göze alabilmek yiğitliktir. Baba yiğit adam hayatını değiştirmeyi göze alabilen adamdır.
Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Siz de yalnızca Allah'ın hükmettiği bir dünya istiyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.